Hava da soğudu iyice.
Şu camı açalım mı bir salon hava alsın?
Hayır hayır, toz girer olmaz.
Sen de çok iyi biliyorsun ki bir hava alması gerekiyor.
Allah Allah, istemiyorum diyorum. Niye açıyorsun ki zorla?
Virüsler daha da çok ürer kapalı ortamda.
İyi tamam, 2 dakika sadece.
Sen acıkmadın mı hala?
Ay 30 kere sordun ya. Acıkmadım. Bir lokma ekmek atacağım midemi bastırsın diye ilaç alacağım. Hayret bir şey ya.
Tamam sen dur ben getiririm.
Hayır istemiyorum. Kal sen orada. Ben kendim hallederim.
Ya yığılıp kalacaksın şurada. Çok yaşa.
Ay hep beraber tamam bir şey olmaz. Hep beraber dediysek de abartma yani.
Safiye, sen beni etrafında istiyor musun, istemiyor musun? Ben bir anlamadım.
Daha karar veremedim ona. Sana bağlı biraz.
Bak sen beni biliyorsun. 4 defa değil tam 8 defa yıkadım şu ellerimi senin gül hatırın için. O yüzden izin ver bana. Şöyle boğazından sıcak bir çorba geçsin ha.
Ölsem yemem ya. Israr etme.
Ya hastasın, bir kuru ekmekle olur mu? Gel gözünün önünde birlikte yıkayalım. Kaç defa istiyorsan o kadar yıkarız.
Ceylan, ben senden tek bir şey istiyorum. Benim kardeşimi mutsuz etme. Tamam mı?
Merak etme. O kendini korur. Maşallah. Çelikten yelek takmış kalbine o.
Mermi manyağı yaparsan o kalbi gider çelik yelek de taktırır, koruma da tutar kendisine.
Ben ne yapayım? Hı? Benim niye korumam yok?
Sana bir şey olmaz. Ondan yok.
Öyle mi? Öyle mi gözüküyor? Yani oradan bakınca hiçbir şey olmamışım gibi mi gözüküyor? Birinin yarası daha fazla kanadıysa o kan bana ait. Sen de biliyorsun bunu. Burnumdan getirdiniz. Değil mi? İnkar edemezsin. Burnumdan getirdiniz. Senelerim gitti, ziyan oldu. Bak hala kendime gelemedim. Her türlü manyaklığı siz yaptınız. Bu sizin hakkınızmış gibi davrandınız. Üstüne üstlük beni suçladınız. Ve ben bir noktadan sonra kendi kendimi suçlarken buldum kendimi. Kendimi öyle bir cezaevine hapsettim ki. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben orada senden de Handan da daha kötü durumdaydım. Çünkü ben sizin gibi değildim. Ben orada yapayalnızdım.
O yüzden şimdi izin vereceksin. Yanında olacağım, tamam mı? Yalnız kalmayacaksın.
Ceylan tamam sen. Allah Allah niye ağlıyorsun? Ağlamazsın sen. Tamam bak üzülürüm, yapma öyle.
Ya sen bile ya. Bak sen bile üzülebiliyorsun. O sevdiğim ne varsa karısıyla birlikte gömmüş hepsini. O kadar öfkeli, o kadar hırslı, o kadar hınçlı, o kadar zalim ki. Silmiş atmış her şeyi. Güzel ne varsa silmiş atmış.
Silmedi. Silse senin künyeni atardı, yok ederdi. Biz burada o künye yüzünden neler yaşadık haberin yok senin. Atamamış meğer. Saklamış.
Gazete küpürlerinde saklıyor. Bir şey değiştirmez, bir şey ifade etmiyor yani.
Buzdağının görünen yüzü onun öfkesi. Tamam mı? Altında hala küt küt atan bir kalp var onun. Evet yaralı ama var o kalp orada duruyor hala. Ya bu çocuk senden tek bir şey istedi ya. Tek bir şey istedi, anlamadın ya onu da. Onu terk etmemen. Bu kadar.
Ben durup dururken mi terk ettim onu? Hı? Han'da hiçbir sorun yoktu. Ben durup dururken terk ettim, öyle mi?
Ben seninle buzları eritmeye kararlıyım Ceylan, tamam mı? Han için yapacağım bunu. Çünkü görüyorum sen hala aşıksın ona. Çok istiyordu baba olmayı. O umudu kesti ama ben hala kesmedim. Eğer bir şansı varsa hala ben elimden geleni yapacağım onun mutluluğu için. Tamam mı?
Abla sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bağırma kıza, hasta o.
Ya sen neden bu eve gelip duruyorsun?
Ya Allah Allah, kız yardıma geldi Han, sakin ol, kabalaşma.
Siz benim arkamdan ne iş çeviriyorsunuz abla? Beni evlendirip çoluk çocuğa mı karıştıracaksın? Kolay mı o kadar ha?
Han bir sakin ol, kolay değil tabii ki. Hiç değil. Ama mümkün. Zamanında sevdiğin, bu yola baş koyduğun bir insanla mümkün. Niye olmasın yani? Şansına belki olur.
Dünyada kalan son insan olsa bile onunla öyle bir şey olmayacak. Mümkün değil.
Olsun diyen yok zaten.
O zaman neden buraya geliyorsun devamlı?
Ya yeter, bir kabalaşmayın ya. Allah Allah, bir bağırmayın, hastayım zaten. Sevgi şefkat göstereceğinize bir de azar yiyorum sizden ya.
Sen beni dinle, lafım bitmedi daha. Hasta olmadığını biliyorum, rol yapma bana.
Safiye iyi misin?
Ya sen de bırak bu iyi kız ayaklarını. Sen de titreyip durma artık, yeter.
Ya kız hasta görmüyor musun? Bağırttırma beni. Hikmet amca aradı. İşimiz gücümüz yok. Senin arkandan dolap mı çevireceğiz ya Safiye ile ben?
Peki ikimizin acilen aynı evde aynı saatte olmasını kim planladı abla? Sen mi yoksa sen mi?
Allah aşkına yeter. Bakın hastayım. Her yanım ağrıyor Han. Kendimi kötü hissediyorum diyorum. Yemin ederim yalan söylemiyorum. Elim ayağım tutmuyor. Bir dur.
Ya bırak hastaymış bak. Bu kadın bir daha bu eve girmeyecek.
Sen her istediğinde benim evime giriyorsun ama.
Han?
Ya sen de bırak artık şu rol yapmayı ya, hastaymış.
Ha? Ne yapıyorsun? Annemin şalı o, ne yapıyorsun sen yere atıyorsun?
Yahu annem öleli 15 yıl oldu be. Bir tane yeni şal almadın kendine. Bana yeni kadın getirip çoluğa çocuğa mı karıştırmaya çalışıyorsun?
Ne diyorsun be abuk sabuk yeni kadın getirmek falan filan?
Senin daha kendine ayrın yok.
Han!
Ya kolaysa sen yapsana çocuğunu. Sen kur aileni. Ya biraz cesaretin varsa sen gir o işin içine. Sıkıyorsa iyileş bakayım. Göreyim ya. Ya bir arpa boyu yol gidemiyorsun. Gidip gelip bize sarıyorsun. Sen değil misin bizim en büyüğümüz? Yap aileni, yap çocuğunu, örnek ol bize. Ama yok. Yapamazsın değil mi?
Han yeter.
Başkasına yaptırırsın, başkasından beklersin ama kendin yapamazsın. Ben de yapmayacağım. Sen de benim işime karışmayacaksın. Hayatıma karışmayacaksın.
Sus artık!
Eğer annelik etmek istiyorsan da git kendi çocuğuna annelik et.
Sus artık! Sus! Sus Han! Sus!
Abla özür dilerim, ben sinirle öyle söyledim. Gerçekten biliyorsun öyle düşünmüyorum.
Ben annelik hakkımı sizde kullanmıştım ama becerememişim. Vicdansız bir çocuk yetiştirmişim ben bayağı. Yazık.
Bunu deterjanlı suda 4 defa yıkayıp sonra duruluyorsun. Sonra da çamaşır makinesine atıyorsun. Ama ondan önce az evvel yaptığın hayvanlık yüzünden Safiye'den özür diliyorsun. Gerekirse de ayaklarına kapanıyorsun. Bak burası çok önemli Han. Bir daha hiçbir kadını anneliğinden vurmuyorsun, tamam mı?
Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden. Geldin yine zehrini üstümüze saçtın. Sen zaten hep böyleydin. Kesin bir yolunu bulur aramızı bozardın. Bak sakın kafan karışmasın. Ablam seni sevmiyor. Sadece denize düştü, yılana sarılıyor.
Safiye. Safiye.
Doğru söylüyor. Anne falan olmaz benden. O normal insanların yapacağı bir şey. Ben anca başkalarının yaptığı çocukların resimlerini çizdiği şeyleri alır duvarıma koyarım. Başka bir şey yapamam zaten.
Deme öyle. O ne dediğini bilmiyor. Onun bütün öfkesi banaydı.
Öfke değil o. Nefret.